Merhaba, Doğuş Bayramı'na hazırlık öncesine hoş geldiniz. Ben Senem Ekener. İsa Mesih'in doğuşuna Noel'e birlikte hazırlandığımız bu kısa programın ikinci günündeyiz ve bölüm başlığımız Düşüş. Yolculuğumuz Kutsal Kitab'ın yaratılış bölümüyle başlar. Dünyanın ve içindekilerinin adım adım nasıl yaratıldığını görürüz ilk satırlarda. Yer ve gök şekillenir, gündüz ve gece birbirinden ayrılır, deniz ve içindekiler, bitkiler ve meyve ağaçlarıyla Tanrı detay detay bu dünyayı nakış gibi işler. Üstelik onları sadece bu şekilde bırakmaz. Denizde, karada, havada gezinecek ve sanki yaratılmış her şeyin bir şekilde keyfini sürecek ve onları tamamlayacak başka canlıları da yaratır. Yani hayvanları. Tanrı özenerek bir düzen içinde ve onları iyi olarak yaratır. Bu iyiliğin tam ortasına da insanı koyar. Üstelik onu kendi suretinde yaratarak ona olağanüstü bir değer atfeder. Bu anlamda yaratılışın diğer bütün öğelerinden tamamen ayrılan insanı kendisiyle kişisel, sevgi dolu bir dostluk ilişkisine de davet etmiş olur. Yaratılan her şeye egemen olma gücü ve cesareti verdiği insandan sadece tek bir istekte bulunur. İyi ile kötüyü bilme ağacından yememesi. Zira bu seçim onun ölüme mahkumiyetinin de sebebi olacaktır.
Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Tanrı ışık olsun diye buyurdu ve ışık oldu. Tanrı ışığın iyi olduğunu gördü ve onu karanlıktan ayırdı. Işığa gündüz, karanlığa gece adını verdi. Akşam oldu, sabah oldu ve ilk gün oluştu. Tanrı göğün altındaki sular bir yere toplansın, kuru toprak görünsün diye buyurdu ve öyle oldu. Kuru alana kara, toplanan sulara deniz adını verdi. Tanrı bunun iyi olduğunu gördü. Tanrı, yeryüzü bitkiler, tohum veren otlar, türüne göre tohumu meyvesinde bulunan meyve ağaçları üretsin diye buyurdu ve öyle oldu. Tanrı şöyle buyurdu: Gök kubbede gündüzü geceden ayıracak, yeryüzünü aydınlatacak ışıklar olsun. Belirtileri, mevsimleri, günleri, yılları göstersin. Ve öyle oldu.
Tanrı büyüğü gündüze, küçüğü geceye egemen olacak iki büyük ışığı ve yıldızları yarattı. Tanrı, sular canlı yaratıklarla dolup taşsın, yeryüzünün üzerinde gökte kuşlar uçuşsun diye buyurdu. Tanrı, büyük deniz canavarlarını, sularda kaynaşan canlıları ve uçan çeşitli varlıkları yarattı. Bunun iyi olduğunu gördü. Tanrı, verimli olun, çoğalın, denizleri doldurun, yeryüzünde kuşlar çoğalsın diyerek onları kutsadı. Tanrı, yeryüzü çeşit çeşit canlı yaratık, evcil ve yabanıl hayvan, sürüngen türetsin diye buyurdu. Ve öyle oldu. Tanrı, kendi suretimizde kendimize benzer insan yaratalım dedi. Denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, evcil hayvanlara, sürüngenlere, yeryüzünün tümüne egemen olsun. Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Onu Tanrı'nın suretinde yarattı. Onları erkek ve dişi olarak yarattı. Onları kutsayarak, verimli olun, çoğalın dedi. Yeryüzünü doldurun ve denetiminize alın. Denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, yeryüzünde yaşayan bütün canlılara egemen olun. Tanrı yarattıklarına baktı ve her şeyin çok iyi olduğunu gördü. Akşam oldu, sabah oldu ve 6. gün oluştu. 7. güne gelindiğinde Tanrı yapmakta olduğu işi bitirdi. Yaptığı işten o gün dinlendi. 7. günü kutsadı. Onu kutsal bir gün olarak belirledi. Çünkü Tanrı o gün yaptığı, yarattığı bütün işi bitirip dinlendi. Rab Tanrı Adem'i topraktan yarattı ve burnuna yaşam soluğunu üfledi. Böylece Adem yaşayan varlık oldu. Rab Tanrı doğuda Aden'de bir bahçe dikti. Yarattığı Adem'i oraya koydu. Bahçede iyi meyve veren türlü türlü güzel ağaç yetiştirdi. Bahçenin ortasında yaşam ağacıyla iyi ile kötüyü bilme ağacı vardı. İlk ırmağın adı Pişon'dur. Altın kaynakları olan Havila sınırları boyunca akar. İkinci ırmağın adı Gihon'dur. Kuş sınırları boyunca akar. Üçüncü ırmağın adı Dicle'dir. Asur'un doğusundan akar. Dördüncü ırmaksa Fırat'tır. Rab Tanrı, Aden bahçesine bakması, onu işlemesi için Adem'i oraya koydu. Ona, bahçede istediğin ağacın meyvesini yiyebilirsin diye buyurdu. Ama iyi ile kötüyü bilme ağacından yeme. Çünkü ondan yediğin gün kesinlikle ölürsün. Sonra Adem'in yalnız kalması iyi değil dedi. Ona uygun bir yardımcı yaratacağım.
Rab Tanrı Adem'e derin bir uyku verdi. Adem uyurken Rab Tanrı onun kaburga kemiklerinden birini alıp yerini etle kapadı. Adem'den aldığı kaburga kemiğinden bir kadın yaratarak onu Adem'e getirdi. Adem, "İşte bu benim kemiklerimden alınmış kemik, etimden alınmış ettir" dedi. Ona kadın denilecek. Çünkü o adamdan alındı. Bu nedenle adam annesini babasını bırakıp karısına bağlanacak, ikisi tek beden olacak. Adem de karısı da çıplaktılar. Henüz utanç nedir bilmiyorlardı.
Bugün gözlerinizi yaratılışa çevirin ve daha önce sanki hiç görmemiş gibi bakın ona. Gökyüzü, bulutlar, dağlar, denizler, çöller, nehirler, envai çeşit bitkiler, havadaki, karadaki, sudaki hayvanlar ve elbette insan. Gündelik rutininizde bir yerden bir yere giderken etrafınıza başka türlü bir farkındalıkla bakmaya çalışın. Her birinin kendi içinde ne kadar büyük bir mucizeyi barındırdığına dikkatinizi verin ve bunlar aracılığıyla Rabbi yüceltin. Tanrı'yı yarattığı tüm unsurlar için övün. Hayatınızın herhangi bir evresinde Rabbin size özel olarak seslendiğini düşündüğünüz bir zaman oldu mu? Belki kutsal kitap aracılığıyla, belki başkaları aracılığıyla sizinle konuştuğunu hissettiniz mi? Bu söze boyun eğmek konusunda zorluk yaşadınız mı? Ya da bu söze uygun bir şekilde cevap verebilmenize neler yardımcı oldu? Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın.